Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Premium olmayan arkadaşlarımıza güzel bir ateşli araba yapma göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Brookhaven'da böyle bir restoran var. Oraya geleceğiz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar, önce bir araba çıkartacağım arkadaşlar. Benim favori arabam. Sonra da arkadaşlar, önce ben bir hızımı ayarlayayım. Tamam. Arkadaşlar, bu restoranta geldikten sonra şuradaki fırını ısısını arttıracağım. Bir dakika, nerede? Ha, tamam, şurada. Böyle bir yangın çıkacak. Sonra kendim oraya girdiğimde yanacağım. Ve arabaya bindiğimde ateşli bir araba olacağım. Çok zevkli ve güzel ama süresi çok biraz kısa olduğu için biraz çok geç oluyor, erken oluyor. Ve böylece oluyor. Güzel güzel böyle arkadaşlarımızı böyle hava atabiliriz. Evet arkadaşlar, ben böyle videolar yapacağım belki. Ama ben böyle Roblox'ta dizi haline getireceğim. Size bir spoiler vereyim, böyle ninjalar arasında Brookhaven'da öyle bir RP yapacağım. Tek başıma uğraşıyorum. Bazı kuzenlerim veya arkadaşlarımla yardım alarak belki size güzel bir dizi çıkartabilirim. Şu an size bir bilgi. Görüşmek üzere.